Duygu Edis. Çok güzel bir yeteneği var. Yayının başında bir <clears throat> arkadaşımızı incelemiştik. Suydu galiba. Duygu'nun da sesinde o tını var. Fakat Duygu daha farklı bir... Su'nun sesinde türkü rengi varken aynısını böyle soul gibi kullanıyordu. Bu renk daha da farklı. Duygu Edis'in rengi. Arabeske doğru giden, oradan geri gelen bir yapı. Fakat okuma duygusu çok güzel. Buna bakın hacı.
Ne bir eksik, ne bir fazla gibi, ne bir galip, ne bir mağlup gibi. Gidip al yarım kalan hepsini üstümden.
Şimdi temelinde bunun şu an dinlediğiniz şeyin içinde ne var? Gelin biraz inceleyelim. Madem ses analizi. Haydi buyurun analiz. Şimdi eksik dediği yerde yani ne bir eksik. Şimdi bunu kullanırken defalarca nazalı çok iyi kullanıyor. Yani sürekli nazalı atıyor sesi. Sesi orada tutmaya alışmış. Bu sese bir hava katıyor mu? Evet, bir renk katıyor bakın.
Ne bir fazla
Fa, fa yaparken de bunu kullanıyor. Yani tizleri hep bu bölgeye doğru sıkıştırarak çıkarmaya, yani nazallaştırarak çıkarmaya alışmış tamamen.
gibi, ne bir galip,
Şimdi ga yaparken bile ne bir ga yapıyor ama gene renk buraya tıkılıyor.
ne bir mağlup gibi. Gidip al
Gene doğru sağa doğru sola doğru kaçarak yaptı aynısını.
kalan hepsini üstümden.
Orta seste en boğazından geldi. Şimdi teknik harika değil. Teknik harika değil. Daha harika bir teknik bu rengi gittikçe Jessie J'leştirir. Parlaklığı artar, pozisyon hacmi genişler ve istediği gibi kullanma şansı tanır. Henüz tizleri kullanırken daha çok nazala sıkıştırarak kullanmaya alışmış. Ama okuma duygusu şahane. Olması gereken bu. O depresyon var seste. Şimdi bir şeyin kumaşında o temel dürtü varsa, yani insanı insan yapan şey varsa ve bu yeteneğin içine bir şekilde girmeye, nüfuz etmeye başlıyorsa size direkt geçiyor yani. O karanlık hissi size çok iyi veriyor. O müthiş bir şey işte. O bulunmaz şey. Gerisi ne kalıyor ama? Şarkıcının becerisi, kendini geliştirme becerisi, uğraşması, didinmesi, dinlemesi, çabalaması. O her mücadelesinde bunu üstüne katarak devam edecek çünkü.
Müthiş. Şimdi bir başka parçasına bakalım ki birkaç tane parçasını dinledim.
Yanıyorsan söyle haydi, gözyaşın bu kadarı mı kafi?
Haydi bakalım.
Söylesene bana bu kadar ani ne yaptın sen aşk misali?
<laughs> Ya böyle de bir sürpriz var. Şimdi burada da arabeske dönüyor. Demek ki o depresyon temeli bu arabesk duygulardan gelen şeylerden geliyor. Fakat aynı şeyi bunda da kullanıyor tizlerde. Aynı nazala sıkıştırmayı bunda da kullanıyor. Ya ondan ona geçmiş ya bundan buna geçmiş. Karışım değişik bir duygu doğurmuş ama o tiz sesleri sürekli olarak kullana kullana hep bağırarak çıkan sesler. Yani yüklenerek çıkarmaya çalışacak. Çünkü daralttığı bir bölgeye devamlı yüklenecek. Yüklene yüklene bir gün, şimdi yaş çok genç, ileriki yaşlarda işte ne diyorum bak, bu renk doğru teknikle birleşip açılıp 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 doğru bir sürü teknikle birleşip, bakın bir şan hocasının temel öğrettiği şey gibi demiyorum. Yani genel bir bakış açısıyla gelişip büyüdükten sonra 35-40'tan sonra akıl almaza dönüşüyor. So Young izledik işte bugün. Ya öyle bir şarkıcılık yok ya, öyle bir seviye yok. Fakat bu ses hep böyle devam ederse 30'lardan sonra kırılmaya başlıyor. Pesleşiyor. Tizlik gidiyor artık. Daha aşağılardan söylemeye başlıyor. Daha da göğüsten söylemeye başlıyor. Bütün o tat, tını, her şey yerle bir oluyor. Kalmıyor yani. Hep şeydir ya, ne güzel okuyordu ya. Bugün niye okumuyor? Öyle okumuyor.
Ne bir defa
Atiye şarkı söylüyor, bakın başka şeylere bak.
neydi bu sendeki hayatın rengi? İlk tanışmamız, ilk bakışmamız hala çıkmadı aklımdan.
Ama renk nefis değil mi?
Şimdi ne oldu? Böylece bitti ama bendeki aşkın bitmedi. Susur
Gidiyor. Bir sürü var, bir sürü var.
gidersen bana da bir dengeli yolla.
Ama bence zirvesi bu parça olmuştur. Ben bunların hepsini dinlemedim.
Girdi aklıma her gece tanıdık bir melodi.
Bunlarda bile o depresyon duygusu çok güzel.
Sen miydin sebebi?
Yetenek işte abi. Yetenek demek böyle bir şey. Yaş ne olursa olsun ortaya çıktı mı fena, fena etkileyici bir havası var. Gerçekten çok güzel duygu.
Ötesi mi var yalnızlığı yalnız seninle aldattım. Kıskandı yıldızlar, Aşka inanmayanlara seni anlattım. Karardı ay. Bırakın beni kendim giderim.
Gelişmeye ihtiyacı olan, yani gelişme becerisi, potansiyeli yüksek ama çok çalışması gereken bir renk. Ama sonuç çok güzel olabilir.
Ne bir eksik, ne bir fazla gibi, ne bir galip, ne bir mağlup gibi.
Kendini bulduğu zaman, bir ileriki aşamaya geçirebildiği zaman, bir iki aşama atladığı zaman müthiş sonuç elde edebilir. Duygu, çok güzel bir sesin var. Çalışın, daha çok çalışın. Çok dinleyin, çok uğraşın. Tek bir şeye bağımlı kalmayın da. Benim sözlerime de bağımlı kalmayın. Önünüzde sonsuz ufuk var. Çok şanslısınız. Binlerce dinleyeceğiniz insan var artık eskiye göre. Binlerce dinleyeceğiniz insan var. Yapınızı geliştirin.